Kocaeli Üniversitesi Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi Bölümünden öğretim görevlisi Çiğdem Külçür Özgören, Radyo K'de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 86. ölüm yıl dönümü nedeniyle gerçekleştirilen Güne Bakış özel programına katıldı.
Hiçbir zafer amaç değildir. Zafer ancak kendisinden daha büyük amacı elde etmek için başlı başına bir vasıtadır der.
Öğretim görevlisi Özgören, Atatürk'ün öncelikle tarihteki önemine vurgu yaptı.
Onun en çok üstün olduğu tarafı fikir adamı olmasının yanında hareket adamı olması da. Yani tarihin seyrini değiştirebilecek adımları atma, halkı buna mal etme, yani katabilme yeteneği bu ülke için hem askeri hem siyasi zaferlerle uçurumun kenarından kurtulma anlamına gelmişti. Bu yüzden dünya tarihinde her türlü imkansızlığa karşın inandığı düşünceyi uygulama alanına dökmüş, yepyeni nitelikte bir devlet ve zinde bir millet yaratmış sayılı liderlerden biridir.
Öğretim görevlisi Özgören, Atatürk'ün reformlarının günümüze yansımasını değerlendirdi.
Biz buna aslında tarihsel bir süreç olarak bakmalıyız. Günümüz Türkiye'sini elbette etkileyen, yani işin içinde tamamen onun kurmuş olduğu bir iskeletin, yapının üzerindeyiz aslında. Ancak Osmanlı Devleti'nde 1839 yılında başlayıp 1876 1. Meşrutiyet'in ilanıyla son bulan Tanzimat dönemindeki yenilik ve modernleşme hareketlerinin devam olduğu görüşü yaygındır aslında bizim hani tarihimizde. Ancak Mustafa Kemal Meşrutiyet aydınlarının hedefleriyle de yetinmiyor. Modernistlerin önerdiği Latin harflerine geçiş, Batı'dan yurttaşlık yasasının alınması, yalnız alınması derken bunun bize uygun hale getirilmesi. Evet. Direkt oradan aynı şeyi alıp uygulamıyoruz elbette. Medreselerin ve tekkelerin kapatılması, bu önerilerinde üstüne bir şeyler de koyacak elbette. Cumhuriyetin ilanı, hilafetin kaldırılması, laiklik ve kadınlara yönelik siyasal haklar, bunlar çok ileri devrimlerdi. Bunların hepsini hayata geçirmiştir yani.
Öğretim görevlisi Çiğdem Külçür Özgören, Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk gençlerinden beklentilerine de değindi.
Öncelikle onun ideali, hayali, ilkelerine bağlı, çalışkan ve vatansever bir gençlik. O döneme kadar işte tekke ve zaviyelerde, çeşitli okullarda sadece öbür dünyaya hazırlanan ve birazcık daha ataletin olduğu bir nüfus var. Diğer aksaklıkların yanında. Şimdi bunu istemiyor elbette, yani çalışkan, aktif bir gençlik onun hayali. Ve gençliğe olan inancını biz her şeyi gençliğe bırakacağız. O gençlik ki hiçbir şeyi unutmayacaktır. Gelecek umudunun ışıklı çiçekleri onlardır gibi gerçekten sevecen cümleleri de var. O sözcüklerle ifade ediyor. Onun gençliğin kapasitesine inandığını ve onu güvendiğini görüyoruz.